Aynı repliği üç keredir yapmaktan sıkıldım. Bu girişi üçüncü kere çekiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bugün dünyayı kim yönetiyor İbrahim? <laughs> Dünyayı bir yapı yönetiyor. Kim yönetiyor sence?
Hocam bir kişi... <laughs>
Ya tahmin etmeni istiyorum. <laughs> Tahmin et.
Hocam bir kişi mi arıyoruz?
Bir kişi olabilir, devlet olabilir, bir organizasyon olabilir, gizli bir organizasyon olabilir.
Masonlar.
Değil. Masonlar değil.
Değil mi? Masonlar.
Rothschild de değil, Rockefeller de değil, Obama da değil, Trump da değil. Bugün dünyayı bir mantık yönetiyor. Bu mantık da neoliberal mantık. Hiçbir şey anlamadın.
Anladım aslında da.
Ya ne anladın? <laughs> Ne anladın? <laughs> Neoliberal mantık ne anladın?
Şunu düşünebilir miyiz hocam? Bizim sürekli tüketmemizi sağlayan bir döngü var ve bu döngü biz tükettikçe kendi varlığını sürdürüyor. Pac-Man gibi.
Peki bunu birileri mi organize etti, orkestra etti?
Yani neredeyse ben evet demek istiyorum buna.
Bir uluslararası komplonun mu kurbanı oldu dünya?
Hocam ben uluslararası ilişkiler okumadan önce böyle düşünüyordum. Dürüst olayım.
Uluslararası bir komplo.
Ben bunun komplo olduğunu düşünüyordum.
yirmi tane kapitalist bir masada toplandı ve dediler ki şimdi dünyanın başına bir bela yapacağız. Neden? Çünkü daha fazla kazanmamız lazım. Daha fazla tüketsinler. Şimdi biz bir ürün satıyoruz. Bunu satmamız lazım. Yani bu sana makul geliyor mu? Adam zaten zengin.
Geliyordu.
Bununla niye uğraşsın? <laughs> Rockefeller zaten bitirmiş adam. Bir de oturup dünyayı mı dizayn edecek? <laughs> Saçma olmuş olabilir. Emin değilim ama yani ne bileyim ben Rockefeller olsam dünyayı dizayn etmeye çalışmam. Yani yüz milyar doların var. Dünyayı mı dizayn etmeye çalışırsın?
Abi yön vermek isterim ya. Ya şöyle düşünsene. Köyün ağasısın.
Şimdi şöyle bir şey var. Politikadan politik olanı kontrol ederek kazanıyorsan paranı, anladın mı? Yani devletleri kontrol ederek, sistemi kontrol ederek bir rant düzeni varsa evet. O zaman siyaseti kontrol etmen lazım. Eğer senin kazancın siyasete bağımlıysa evet kontrol etmen lazım. Ama mesela Zuckerberg'i falan düşün. Zuckerberg, Bill Gates. Kazançları siyasetle bir ilişkisi yok o kadar. Değil mi? Doğrudan yok en azından. Yani bir rant ilişkisi yok.
Doğrudan yok.
Yani şey gibi değil. Benim inşaat firmam var, bana ihale gelecek gibi değil. Tamam. Öyle değil. O yüzden onlar mesela o kadar da dünyayı yönetmeye hevesli olmayabilirler. Ya şey her zaman unutmak lazım. Yani bir yapı var ve bu yapı işte komplovari bir düşünce şekli bu. Onu kontrol ediyor, bunu kontrol ediyor. Ya bunları kontrol etmek kolay şeyler değil. Dünyanın başına bu çorapları da bir grup insanın ördüğünü zannetmiyorum. Ama zaten bunlar yanlışlanamaz şeyler olduğu için tartışmaya da gerek yok. Biz bugün kapitalizmin bize ne yaptığını anlatırken neoliberal mantığı anlatacağız. Şimdi biz neoliberalizm videosu çektik. Neoliberalizm farklı farklı anlamlara gelebiliyor. Yani uluslararası ilişkiler teorisi olarak neoliberalizm var. Ekonomide neoliberalizm var. Bir de sosyolojik yaklaşım var. Yani bunların hepsi aslında temelde benzer şeyler. Benzer şeylerden yola çıkıyor ama sosyolojinin konusu olan neoliberal mantık farklı bir şey. Ne bu?
Şimdi neoliberal mantık dünyayı yönetiyor dediğim şey şuydu. Bugün dünyadaki her şey, bütün pratikler, bütün hareketler hem devletlerin hem de insanların yapt- aldıkları bütün aksiyonlar ekonomik mantığa göre yapılıyor, şekilleniyor.
Şekilleniyor.
Ekonomik mantık nedir? Ekonomik mantık şudur. Kar maksimizasyonu, rekabetçi gücünü arttır, değerini arttır. Gelecekte de daha fazla yatırımcıyı kendine çek. Ekonomik mantık bu. Bir ürünümüz var. Bu ürün daha çok satsın, daha rekabetçi olsun, daha çok yatırımcının ilgisini çeksin. Şimdi sosyolojideki neoliberal mantık tanımı şu. Bizi birer ürün haline getirmesi. Fark burada bu. Şimdi kapitalizm videosunu anlattık. Kapitalizm videosunda ne dedik? Kapitalizmin meselesi üretimin piyasaya bağlı olmasıdır.
Ne demek bu?
İlk videoda anlattık.
<laughs> Oraya mı gitsinler?
İlk video, ilk şurada. <laughs> İlk videoya gitmeleri lazım. Evet, senin üretme sebebin piyasaya bağımlısın, hayatta kalman lazım. Ve piyasada onun bir karşılığı olması lazım. Eğer ürettiklerin piyasada bir karşılığı yoksa batarsın. Batarsan yaşayamazsın. Bunu somutlaştıralım. Şöyle somutlaştıralım. Bugün işte benim babam esnaf. Benim babamın hayatı o mağazanın rekabetçi gücüne ve piyasada var olmasına bağlı. Eğer o mağaza batarsa benim babam da biter. Hiçbir güvence yok. Hayatı tamamen yok olur. Değil mi? Aslında sistem bu. Yani sistem, eğer siz ürününüzü satamıyorsanız, ürününüz değer kaybediyorsa sizi de yok ediyor. Neoliberaliz, neoliberal mantık dediğimiz bugün kapitalizmin bize ne yaptıysa, yani kapitalizmin son hali ise işi sadece o dükkanda satılan tekstil ürünleri insan yapımı ürünler olmaktan çıkarttı. Artık bizler birer ürün haline geldik. Temelde bunu söylüyorlar. Artık ürün sensin. Artık marka sensin. Ve senin kendini bir sermaye olarak görüp in- insan olarak sen bir sermayesin. Senin kendi değerini, markanın değerini arttırman lazım. Daha fazla yatırımcının ilgisini çekmen lazım. Yatırımcı ne? Toplumun beğenisi olabilir. İşverenlerin beğenisi olabilir. Marketteki karşılık ne? İşini ne kadar iyi yapıyorsun ve bu ne kadar başkaları tarafından tanınıyor. Bu olabilir. Şimdi bugün biz ürün olduğumuz zaman ne oluyor? Bu ürünü geliştirmek adına bir şeyler yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Sen hobilerin olsun, değil mi? C V mantığıyla düşün.
Şimdi şö- şöyle, şimdi sen şunu söylüyorsun.
Bak C V mantığıyla düşün.
Biz o dükkan içerisinde en iyi ayakkabı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Aynen.
Bunu diyorsun.
Aynen. Neden? Çünkü ayakkabı satılmazsa çöpe gider. Değil mi? Aynı şekilde sen bu ürünü satamazsan ya sosyal olarak ölürsün, kendini başarısız hissedeceksin. Ba- mahvoldum, fail oldum diyeceksin. Bunu zaten toplumsal olarak bunun ipuçlarını her yerden alacaksın. Karın varsa karın diyecek, sen nasıl beceriksiz bir adamsın, eve para getiremiyorsun. Arkadaşlarına bakacaksın, arkadaşların tırnak içinde başarılı olmuşlar, sen başarısız olmuşsun, bitiksin. Başarısız olduğun zaman kadınsan erkekler seni sevmez, erkeksen kadınlar seni sevmez. Değil mi? Yoksun aslında. Sen artık yok hükmündesin. Dolayısıyla senin bütün varoluşun ürünü ne kadar güçlendirdiğine bağlı. Romantik ilişkilerin de buna bağlı. Belki arkadaşlık ilişkilerin de buna bağlı.
Benim buna çok temel bir eleştirim var ama.
Söyle.
Yani bunu bugünün dünyasıyla mı açıklayabiliyoruz sadece?
Ya bu bugün herkes şunu görüyor. Her şey ekonomikleşti. Her şey kendi içsel değerini yitirdi. Kendi içsel değerini yitirdi dediğim şey de şudur. Utilitarian mantık. Utilitarian, faydacı mantık şu. Yani sen bir şeyi artık o şeyi sevdiğin için yapmıyorsun. Mesela yelkene başladın, hobin var. Yelken yapma, yelken tutkun yok. Yelkeni merak da etmiyorsun o kadar. Ama Güzel duruyor. Güzel duruyor. Bak çoğu meselede bu var.
Yıl, bak yıllarca ben basketbol oynadım ve çok keyif aldığım için.
Ya senin sende böyle bir şey olmamış olabilir. Mesele bu değil. Ben şunu demiyorum. İnsanlar keyif aldığı işleri yapmaz oldular demiyorum. Ama birçok işte, birçok aktivitede bu aktiviteyi kendisi için yapmak yerine sana getireceği faydalar üzerinden değerlendirip yapma durumu ortaya çıktı.
Burada şu vereceğin örnek daha güzel olabilir. Bir çanta var dört yüz bin dolar. Yani dört yüz bin dolara bir çantanın doğrudan bir karşılığı olmayacağını kabul etmemiz lazım. dört yüz bin dolar çalan, çanta alan adamın e, aldığı şey onun taşıdığı değer.
Bu zaten şöyle. Zaten tüketim alışkanlıklarında bu yüzde yüz böyle. Yine kendimden örnek vereyim. İsim de verelim. Lacoste. Lacoste'un o parayı hak etme ihtimali yok. Lacoste'un fason yapıldığı yeri biliyorum ben. Tamam mı? O parayı etmez. Onun nedir? elli liradır. Ama markayı çakıyor beş yüz yedi yüz lira diyor. Bunun bir anlamı yok. Bunun bir anlamı olmadığını alan bilmiyor mu?
Ama benim gözümde sen Lacoste giyiyor oluyorsun.
Evet.
Tamam, bu bizi bir ürün haline mi getiriyor diyorsun?
Şimdi evet tamam. Bütün tüketim alışkanlıkları aslında o yüzden yani ben Lacoste giyen adam oluyorum. Ben Mercedes olan adam oluyorum. Markanın değeri artıyor. Değil mi? Bu zaten çok net.
Ama ele...
Ben sana başka bir şey daha söylüyorum. Hobilerde bile bu var. Adamın çünkü mantığı şu bak. Ürün sen olduğu zaman şöyle düşünmek zorundasın. Bu ürünü nasıl geliştiririm? Bu ürün İngilizcenin yanında ikinci bir dil biliyorsa bence iyidir. C V'de güzel durur. Bu ürün hobi olarak böyle bir niş bir hobisi varsa, yelken kulübündeyse veya işte ne bileyim ekstrem sporlarla uğraşıyorsa bence C V'de yine iyi durur. Şimdi bu mantıkla bunu yapan çok insan var. İnsanlara bir şey demiyorum. Sistem sana bunu itiyor. Sistem sana bir C V'ye indirgiyor. O C V'yi de doldurman lazım. O yüzden de bir şey yapman lazım. Yani insanlar kendi kendilerine çıkıp bir gün şey demiyorlar. Ya bu kadar insan niye İspanyolca ikinci dil alıyor kardeşim? Yani İspanyolcaya ilgi neden? Niye patladı bu İspanyolca ilgisi? Fransızca ilgisi neden patladı? Çünkü herkes de o marketin o dayatmasını hissediyor. Bir dil artık yetmiyormuş. İkinci dil gerekiyormuş. Sen bunu bilmiyor muydun üniversiteye girerken?
Biliyordum.
Evet bu. Ya tamam, İspanyolca öğrenmek güzeldir. Fransızca öğrenmek de güzeldir. Ama bizi oraya iten şey bizim sahici bir şekilde Fransızca öğrenmek istememiz değil.
Benim, benim eleştirim şuna.
Sistem seni itiyor. Onu kastediyorum. Yoksa sen beş yaşındayken basket oynuyor musun? Tabii canım, senin o zaman sistemden haberin mi var?
Şunu demeye çalışıyorum. Diyelim ki milattan önce iki bini falan düşünelim. Adam çok iyi kılıç kullanıyorsa çok iyi bir değer, saygınlık görür ama kılıcın yanında çok iyi ok atıyorsa muhteşem.
Evet. Hala öyle. O ayrı.
Ve çok saygı görür.
Bunu sana sistemin dayatması ayrı. Bunun senin yapıp yani geçmişte geçmişte sosyal statünün yüksek olması kötü müdür? O yine iyidir. Bu ayrı. Bu her zaman iyidir zaten.
Benim
Geçmişte zengin olmak kötü müydü? Değildi, muhtemelen yine iyiydi. Ben onu demiyorum sana. Geçmişte başarılı olmak kötü müdür? İyidir. Ama bugün şunu görmen lazım. Bugünkü bu C V'lere indirgenmemizi ve ürünleşmemizi görmen lazım. Bu dayatmayı... Gerçi sen birazcık şöyle bir sıkıntı var. Sen sistemin çok dışında bir adamsın. O yüzden bunu yaşamadın. Ben de uzun süre sistemin dışında kalabildim. LinkedIn hesabım yok. Instagram'ım yoktu. Bak bunlar lükstür. Bunlar şey değil. Yani bu insanların hepsi Instagram açıp, bu insanların hepsi Instagram açıp ben şu an buradayım, bunu yapıyorum, bak eğleniyorum, bak tatile gittim, bak gördün mü böyle bir adamım, böyle bir paketim, benim ürün böyle. Yi sunmak istiyorlar mıydı sahip bir şekilde? Yoksa sistem biraz itti mi? Sistem itmiştir kardeşim. Kim yoksa bunu niye bu kadar şey yapsın? Anladın mı? Bazıları buna çok elverişli olmuş da olabilir.
yani
Bazılarına çok uymuştur da bu.
benim kafamda netleşmedi biraz.
Neyi netleştiremedi? Yani Instagram, bütün o giydiğin kıyafetler, Instagram'da paylaştığın storyler, bütün bunların hepsi Senin P R çalışman aslında. Kendi ürününün P R'ını yapıyorsun. Kendi ürününün reklamını yapıyorsun. Benim böyle bir hayatım var. Ben böyle bir insanım. Bak ben böyle mutluyum. Bak ben böyle eğlenceliyim. Sürekli bir kendini pazarlama hali var. Sonsuz bir kendini pazarlama hali. Bak bunlar benim fikirlerim. Akıllıyım. Bak kitap okuyorum. Kültürlüyüm. Sürekli bir gösteri. Yani var olmuş gibi oluyorsun o zaman. O sosyal ortamda varsın. Ben de varım burada. Yani şunu görmek lazım. Bir sahicilik yitimi var.
Sahicilik yitimi.
Sahicilik yitimi olma sebebi de şey yani hani her şeyin böyle bir fayda zarar üzerinden bir değerlendirmesini yapabiliriz ya. Yani mesela seninle arkadaşlığımı bile şöyle değerlendiriyor olabilirim aslında. İbrahim cool bir çocuk. Cool bir çocuğun yanında olmak beni de cool yapar.
Vay. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Anladın mı mesela?
Anladım.
Bu olabilir. Şimdi bu olduğu zaman ortada sahici bir ilişki olmuyor. Mesela sen niye mesela
Bak hayır hayır hayır, hayır bir dakika dur. Buna hemen itirazım var. Çok sevdiğim bir adam var Zizek. Sen sevmiyorsun muhtemelen ama Zizek şöyle bir laf söylüyor. Diyor ki arkada
Zizek mi? Zizek diye okunuyor. Zizek. Zizek diye okunuyor bence. Balkan ya.
şöyle bir laf söylüyor. Diyor ki <laughs> arkadaşlık dünyanın en bencilce şeyidir diyor. Düşünelim. Arkadaşlığı ben karşıya bir şeyler vereceğim diye olmuyor da olabilirsin. Yani oradan okumaya başladığında hikayeyi çok başka yerlere de götürebiliriz.
Her şey oraya gidiyor.
Evet.
Evet evet. Ya sahicilik itimi dediğim de biraz oydu. Şeyi bilemiyorsun artık. Yani işin içine bu para meselesi karıştı ya. Yani ürünü değerlendirmek karıştı ya. O noktadan sonra artık şeyi bilemiyorsun. İlişkilerde ne kadar sahici ne kadar değil. Bu böyle olmak zorunda değil. Ama böyle oluyor. <laughs> Çoğu zaman böyle olabiliyor. Bu her zaman böyle olacak diye demiyorum. Tamam şimdi bak bu belki birey üzerindeki etkiyi tam anlatamamış olabilirim. Veya çok anlaşılmamış da olabilir. Bence iyi anlattım ama yine de bir, bir dipnot düşelim.
Ben beğenmiyorum.
Şimdi devletler üzerinden anlatırsam daha güzel olacak. Senin sevdiğin konulara gireceğim. Şimdi bu neoliberal mantık tabii ki sadece insanlara değil devletleri de esir aldı. Ve burada temelde olan şey devletlerin de insanların da bir firma gibi düşünmesi ve bir firma gibi çalışmasıdır. Şimdi devlet bir firma gibi çalışırsa ne yapmaya başlar?
Kâr etmeye çalış.
Aynen. Dolayısıyla da bütün varlığını, varlık sebebini ve politikalarını ekonomiye dayandırır. Bunun örneğini mesela bu ben bu videoda aslında anlattığım her şey Wendy Brown'un bir tane makalesinden geliyor. Wendy Brown diyor ki Obama, Obamacare'i veya işte göçmen politikalarını veya işte cinsiyet ayrımcılığına karşı mücadelesini hep ekonomi üzerinden justify etti. Hep ekonomi üzerinden justify meşrulaştırdı mıydı? Obama hep bütün bu politikalarını ekonomi üzerinden anlattı mantığını. Yani ekonomi üzerinden pazarlamaya çalıştı. Bütün bu politikaları halka sunarken dedi ki bakın bu bizim e, rekabetçi gücümüzü arttırıyor Amerika olarak. Bizim ekonomimize faydası var. Yani sen diyorsun ki ben bu politikaları, ya bu politikalar ekonomik olarak faydalı kardeşim. O yüzden getiriyorum diyor. Şimdi bak bu çok tehlikeli bir şey. Bunu belki milleti kandırmak için de yapıyor olabilir.
Yok niye?
Ayrı. Ama tehlikeli olan burada şu. Devlet ekonomi dışında şeyleri önemser kardeşim. Devlet özgürlüğü, eşitliği, sosyal adaleti de önemser. Böyle bir duruşu var. Yani devlet kamunun çıkarını gözetir.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Kamunun çıkarını gözetir. Bak bekle. Obama ise ne yapıyor biliyor musun? İşte bu cinsiyet ayrımcılığını biz yapıyoruz ya. Kadınların iş gücüne katılımı azalıyor. Ekonomi o kadar büyüyemiyor. Ya bu göçmenler. Yani göçmen meselesi bir insan hakları meselesidir. Ama sen onu oradan çıkartıyorsun, diyorsun ki Ekonomimize faydası var. Birilerinin de boktan işleri yapması lazım. Şimdi bu bir yozlaşma. Ve bu mantık bizi yok eder. Bak Obamacare sağlık sigortasını şu yüzden veriyoruz diyorsun. Ya bu insanlar ölüyor. Bu insanlar ölünce de işçi azalıyor. Şimdi bir böyle var, vermek var. Bir de yani insanlar ölmesin abi, değil mi? Yani bu prensipsel olarak aslında hani, hani insanların ölmesi ekonomiye zarar vermese de kötü bir şey olabilir yani, değil mi? Bir adam sakat kaldığı zaman hastanede parası yoksa atmasınlar hastaneden. Anladın mı?
Söylüyorsun. Neoliberal mantık bizi bugün en masum bildiğimiz şeyleri dahi yaparken tutsak edip ekonomiye dayandırıyor.
Esir aldı. Kesinlikle öyle, aynen. Daha önce ekonomik mantıkla, ekonomik mantığı söyledim. Düşünülmeyen bütün alanlara, yani ekonomiden azade düşünülen, kendi içinde değeri olan bütün alanlara sirayet etti. Hepsini kirletti. Mantık burada bu. Eğitim senin en sevdiğin konu. Şimdi eskiden eğitim neye bağlıydı? Eskiden eğitimin mantığı şuydu. Aristokrat eğitimin. Biz akıllı, düşünceli elitler üretelim. Bu elitlere biz bu medeniyetimizin tarihinde verelim. Medeniyet nosyonunda gelişsin bunlar da ve bunlar medeniyetin taşıyıcıları olsun. Akıllı, düzgün elitler yetişmeye devam etsin, değil mi? Şimdi mantığın buysa başka bir eğitim sistemi olur. Latince olur mesela. Fransa'da liselerde Latince zorunluymuş. Neden? Hiçbir mantığı yok. Yani hiçbir şeyi, ekonomik mantığı yok. Ama medeniyet falan filan. Başka bir mantığı var. Fransa'da Latinceyi kaldırmışlar mesela Fransa'da okullardan. Celal Şengör çıldırmıştı ne yapıyorlar diye. Fransa niye kaldırdı? Bunu düşünmek lazım. Çünkü hiçbir faydası yok Latincenin.
Karşılığı yok artık.
Hiçbir karşılığı yok. Deli misin ya? Ölmüş dil derler. Şimdi eğitim ne oldu? Bugün mesela okulları neye göre değerlendiriyorlar? Metrikler ne üzerine kurulu? Metrikler, bu okuldan çıktığın zaman sen iş bulabiliyor musun? Mezunlar ne iş buluyor? İki, mezunların ortalama maaşı ne kadar?
Bir de şey var. Okulların ürettiği projelerin bulduğu karşılık.
Markete ne kadar iş yapıyorsun? Şimdi eğitim eskiden bunlarla değerlendirilmiyor. Ama bugün bunlarla değerlendirilmek zorunda. Bugün Harvard bile kendi reklamını yaparken yüzde doksan dokuz işe sokma garantimiz var diye reklam yapıyor. Ya eğitim bu mu kardeşim yani? Eğitim bu olmaması lazım.
Gel, bu gerçek mi ya?
Yani yapıyordur. <laughs> Bilmiyorum, Harvard'ın reklamını görmedim.
<laughs>
Ama Harvard'ın olayı da bugün o yani. Harvard'ın olayı ne? Harvard'da doktora yapmanın güzel yanı şu. Harvard'da doktora yaparsanız işsiz kalmazsınız. Kimse şunu düşünmez. Harvard'da doktora yaparsam inanılmaz şeyler öğreneceğim. Biz düşünmüyoruz diye demiyorum. Sistem bunu yetiyor yani. Senin düşündüğün tek şey, ben bu okuldan mezun olduktan sonra iş bulabiliyor muyum? Markette bu okula bakış ne? Ben o yüzden Boğaziçi videosunda dedim. Boğaziçi'ne gidersen git abi. Kazanıyorsan git. Çünkü market Boğaziçi'ni seviyor. Marka değeri yüksek. Ne dedim? Eğitim önemli değil dedim. Linç yedik. Eğitim önemli değil dediğim benim fikrim değil o. Market şeyi bilmez. Koç'ta bu şöyle bir eğitim almış, böyle bir eğitim almış. Onu bilmez. Adam mülakatta onu anlamaz. Değil mi? Gazi, Hacı Bayram Veli mi olmuş Gazi? Öyle bir duyum aldım. Hacı Bayram Veli'nin oldu ki ya. <laughs> Hani öyle bir şey olmaz da. Elektrik elektronikte Türkiye'nin en iyisiymiş. Ne oldu diyelim. Ne önemi var? Yani adam eline baktığı zaman Hacı Bayram Veli der. Bittim. Bu kadar. Ben onu kastetmiştim orada da. Benim orada yani söylediğim şey benim kendi işte eğitim budur kardeşim.
Senin bir de
Eğitimin içeriği hiç önemli değildir. Marka önemlidir. Değil.
kendine yatırım yalan yalan.
Kendine yatırım da yalan aynen. Yani somut bir şeyler sunman lazım markete. Ben çok kitap okudum. Yani ne yapalım? <laughs> Güzel.
Git biraz daha oku derler.
Ya işte öyle bir saçma sapan bir durum oldu ki.
Ya anladım anladım.
Anladın ama değil mi? Temel olarak. Peki ne diyorsun? Bu neoliberal mantık bizi yok etti diyorum ben. Bu çok kötü bir şey yani. Bütün sahiciliğin de eğitimidir, bütün özgürlüğün de eğitimidir. Kimse istediği şeyi yapamaz. Hepimiz birer şey olduk ya. Bir piyon, ol, bir piyon olduk. Ya piyon olmanın dışında markalaşmak insanın psikolojisine çok zarar veren bir şey. Yani kendini bu rekabetin içine sokmak çok psikolojik olarak yıpratıcı bir şey.
Ya ben şahsım adıma bunun şeylerini yaşıyorum. Gazabını diyebilir miyim hocam? Sert mi olur?
Baba sen en dışarıdaki adamsın. Sen de yaşıyorsan biz bittik ya. Sen
Dışarıdaki adam daha çok hissediyor olabilir yani.
Zararını gördün mü?
Görüyorum.
Öyle mi? Bir de seni dinleyelim. Ne oluyor <laughs> dışarıda olunca?
Çoğu arkadaşımın ne yaptığını ne ettiğini bilmiyorum. Sürekli günlük hayatımda şöyle şeylerle karşılaşıyorum. İşte şunu yaptık ya diyor. Duymamıştım, söylememiştim falan diyor. Instagram'da paylaştım ya diyor. Abi ben yani onu gör. Orada olmak zorunda mıyım ya ben? Yani.
Ki Instagram'ı geri açmak zorunda kaldın.
Evet. Aa, alta ekleyelim mi?
Ben, ben, ben ekle alta i, i kara. Ben mesela uzun süre direndim. Ben Facebook'a da çok direnmiştim. Facebook'u en son açmak zorunda kaldım. Instagram'a da çok direndim.
Senin güzel bir lafın vardı yani. Aslında kolay olan açmamak da oluyor olabilir. O topluma girip kendini oraya hapsetmeye de bilirsin öyle bir şans da.
Emin değilim. Ya kolay olan dediğim şu. Bizim pozisyonum, yani benim pozisyonum şey değildi yani. Bir oyuna girmemek, oyun oynamamak övülecek bir şey değil bence. Oyun oynamak daha zor bana kalırsa. Oyuna girmemekte ne var abi? Ben Facebook'u açmam, ben şuna girmem. İşte ben LinkedIn hesabı açmam, ben C V yapmam. E diğerleri herhalde istedikleri için o mücadelenin içinde değiller. Bu birazcık ne diyelim? Şans diyebiliriz. Birazcık konfor alanını terk etmeme diyebiliriz. Bunun övülecek bir yanı olduğunu düşünmüyorum.
İkisi de var. Bak bu arada bu bakış açısı bile bence neoliberal bir bakış açısı.
Hangisi?
Bu bakışın kendisi.
Olabilir. Zaten bu şey diyorlar, governing rationality. Yani bütün hayatımızı yöneten bir yönetici bir mantık bu.
Şah damarından daha yakın değil.
Evet, yani çok zihinleri ele aldı. Bu sosyolojide bunu çok severler. Hegemonik söylem, hegemonik ideoloji. Yani her yere sirayet etti ve öyle bir hegemonik ideoloji ki sen orada olduğunu bilmiyorsun. Oradaki triko. E sen farkında değilsin aslında. Yani liberal mantığa göre yaşıyorsun ama farkında değilsin. Anladın mı? Onun orada hegemonyanın güzel yanı. Hegemonyanın olayı şeydir yani. Sana bir takım doğrular verir. Sen farkında olmadan o doğruları kabul edersin ama onlar aslında ideolojik doğrulardır. Sen onların ideolojik olduğunu fark etmezsin. Senin için onlar doğrudur. Onları alırsın direkt.
Yani alternatifimiz yok ki. Şu anda olan mevcut anlamlıyı kabul etmek zorunda değil miyiz? Var mı?
Ben sana şunu söylüyorum. Bugün sosyal bilimler öldü.
Başka bir şey.
Humanities öldü. Tarihtir, felsefedir vesaire vesaire. Öldüler. Klasikler diye bölüm varmış Oxford'da mesela. Akıl almaz bir şey. Klasik, dünya klasiklerini inceliyorlar yani. Zaten böyle bir şey hani bir tek belki Oxford'da vardı bilmiyorum. Zaten ölmüştü çoktan. Bunlar öldü. Bunlar niye öldü? Niye öldüler?
Piyasanın ihtiyacı yok çünkü.
Evet. Ölmedi, devam edecekler. Sosyoloji bölümleri kapanır. Sabancı'nın sosyoloji kültürel çalışmalar bölümü var. Lisansta bir tane öğrenci yok. Bir tane. Bir tane öğrenci yok. Neden? Ne yapacak bu çocuklar mezun olunca? Siyaset biliminde bütün dört yılda kırk kişi varmış. Herkes mühendis oluyor. Yani dünya herkesin mühendis olduğu bir yere doğru gidiyor. Bundan elli yıl sonra kim felsefe okur? Kim tarih okur? Okuyana aptal deriz. Yani bunların hepsinin bir sebebi var kardeşim. Bunlar boş yere olmuyor. Türkiye'de artık İlber Ortaylı çıkar mı? Emin değilim. Böyle istisnai özel adamlar var. İşte günde on beş saatini bu işlere verip işte otuz dil öğrenmiş. Entelektüelle hayatını adamış. Bunlar artık çıkar mı? Hiç zannetmiyorum. Bunlar on dokuzuncu yüzyılda çıkıyordu. Öncesinde de çıkıyordu, sonrasında da çıkıyordu. Artık zor. Kim o kadar emek verir? Hesap yapıyorsun ya. Deli miyim diyorsun. Bu kadar emeği neye vereceğim? Karşısında ne alacağım? Hiçbir şey alamıyorsun. Ne kadar maaşla çalışacaksın? Akademisyen olabilir misin? İş bulabilir misin? Bütün bunları düşünürken entelektüel olabilir misin? Büyük entelektüel çıkar mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Bana kolay gelmiyor artık bunlar. Yani çok bir şey bildiğimden değil de yani bu yapı sanki bana işte bu çok faydacı ve hani sonuca bakan yapı. Sonuç dediğimde ekonomik olarak ne kadar karlılığa bakan yapı. Ne kadar karlı bu işe bakan yapı. Doğal olarak insani bilimleri öldürecek yani. Sosyal bilimleri öldürecek. Arts and Humanities'i öldürecek. Sanatı belki öldürecek.
Ben mesela tam zıttını düşünüyorum. Yani gitgide sanata daha çok ihtiyacımız olacağını düşünüyorum.
Yani şiir niye bitti abi? Şiir niye bitti?
Şiir var hala aslında.
Yok bitti. Ne?
Rap yapıyorlar.
İşte al.
<laughs> Yani şiir bitti. Yani bin dokuz yüz altmışta ellide liseli çocuklar şiir yazıyorlar. Şair olmak istiyorlar. Bunu, bu hayatı isteyen ve göz alan insanlar var.
Bugün de rap yapan insanlar var.
Rap yapan insan niye rap yapıyor? Rap yapıp köşeye döneyim diyor. YouTube'a bir tane video koyayım, iki milyon izlensin, köşe oluruz diyor. Sanki rap, rap çileli bir yol mu bana rap'i anlatıyorsun? Saçma sapan bir cevap verdin.
Bu
Şiirin buradaki mantığı şu. Şiirden bir şey kazanmıyorsun kardeşim.
rapten de bir şey kazanmayan çok fazla insan var rap yapıp.
Şiirden...
Veya bak sinemada var bu arada bu tartışma.
Ne?
Yani bağımsız film yapanlar yüksek bütçeli işler yapmaya başladığında kızıyor insanlar. Diyor ki ya aynen paraya sattı bu kendini, şu yapımcının altına girdi falan.
Paraya sat.
E ne yapacak adam yani? Hani ne çaresi?
Var olmak zorunda. Yapısal bir şey var yani. Yapısal bir durum var. Bakalım ya, görürüz. elli yıl sonra bir daha video çekersek sanat ne olmuş? Çok zor abi. Yani şöyle olabilir. Baban süper zengindir. O zaman yaparsın, kabul ediyorum. Onun dışında yani orta sınıf bir çocuk veya alt sınıf bir çocuk, alt sınıftan gelen bir çocuk nasıl yapsın abi? Bunları nasıl şey yapabilsin bu sistemde, bu yapıda? O yüreği var mıdır yani? O cesareti bulabilir mi kendinde? Bulamaz bence. O sistemin içine doğuyorlar. O rekabetin içine doğuyorlar. Bizden çok daha büyük bir rekabetin içine doğuyorlar.
Bu çok karanlık bir video oldu ya.
Sonunu atarız belki.
Gerçekten karanlık bir video oldu bence.
Napolyon'un bir lafı var. Bizim memlekette kötü diye. Böyle bir lafı var mı acaba?
Sence var mıdır?
Belki vardır lan.
Yani ne diyorsun hocam?
Yapacak bir şey yok diyorum ben. Evet canım, her şey olacağına varıyor.
Peki kişisel olarak bundan rahatsız mısın?
Rahatsızım.
Alternatif olarak başka bir yol vardı, biz oraya gitmedik mi? Biz buna biraz mecburuz gibi mi?
Böyle bir şey diyecek yok ben. Hiçbir etkimizin olduğunu düşünmüyorum.
Hayır hayır.
Her şey doğal olarak ilerliyor ve içine düştük. Yapı da doğal bir şekilde gelişiyor. Yapıdaki pratikler de doğal bir şekilde gelişiyor. Biz de ya uyum sağlarız ya da ölürüz. Başka bir şey yok. O yüzden uyum sağlarız. Hiçbir şey yapamayız yani bence. Yapabilir miyiz sence? Yapsak daha iyi bir şey mi olacak? O da belli değil. Bilmiyorum, sonlara doğru biraz duygusallaştık, durağanlaştık.
O.
Hüzün çok. Hüzün ki en çok yakışandır bize. <laughs> Nasıl güzel şiir. Oğlum şiir niye bitti? Bak ben buna taktım. Bu ilginç bir şey.
Abi şiir.
Zweig'ın bir kitabı var. Kitap önerisi istiyor herkes. Dünün Dünyası diye kendi hayatını anlatıyor. Zweig'ın hayatını okudum. Kendi hayatıma baktım. Sonra dedim tamam abi. Bir şeyiz. Yani Zweig bak lisede, Zweig'lar lisede Latince öğreniyorlar, Fransızca öğreniyorlar. Almanca ana dilleri zaten. Latince, Fransızca eğitiminin yanında klasikler dersleri var. Derslerde dersi dinlemezdik. İşte Rilke'nin şiirlerini okurduk. Edebiyat dergisi çıkartırdık falan. Böyle bir ortam. Bu nasıl bir ortam abi? Ya biz on altı yaşında ne yapıyorduk abi? Biz on altı yaşında beIN Sports açıp maç özeti izliyorduk. Fatih projesi geldi, açıyorduk. Maç özeti izliyorduk biz. Gömlek dışarıda. Ya adamlar Rilke'nin şiirlerini tartışıyorlar. Edebiyat dergisi çıkartıyorlar. Latince ders alıyorlar. Öyle bir toplumdan, öyle bir eğitimden, öyle bir dünyadan buna geldik. Şimdi bunun nesini ben olumlu anlatayım? Olumlu mu sence? Olumlu mu sence?
Bilemedim.
Bu yapı neyi çıkarttı? İşte sen C S G O Master. Global. Mal gibi Counter oynuyorsun. Bir gün dedim mi Latince öğreneyim? Bunlara doğru enerjim düştü.
Enerjin niye düştü?
Be- konu biraz şey oldu. Hüzünlendi. Ne yapacağız, ne edeceğiz falan moduna soktun sen beni. <laughs> Hocam bitmişiz hocam. <laughs> Bitmedik. O kadar da bir şey yok. O kadar da enseyi karartmaya gerek yok. Bir şekilde yaşıyoruz. Kapanış yok. Ben kapanış sevmiyorum. Böyle kapansın.
Evet.
Patreon, YouTube üyelik katıl butonuna katılarak, basarak katılabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Bizi güçlendiren bir şey. Stüdyomsu bir şey yaptık burada. Işığımız var, mikrofonumuz var. Bunlar tabii sizin katkılarınızla oluyor. Paraya gerçekten ihtiyacımız var. Bunu söyleyebilirim. <laughs>
Neoliberal bir çıkış oldu hocam.
Yani paraya ihtiyacımız var. Parasız bir şey olmuyor abi. Şu an bayağı iyiyiz bence ama.
Bence.
Toparladık. Işık var. Fena olmayan mikrofonlar var. Bir kamera daha alacağız. Bir ışık daha falan filan. Uçuş. kırk dokuz W uçuyor.
Görüşürüz hocam.
Haydi. Allah'a ısmarladık.